Herkese merhaba arkadaşlar. Fevzipaşa'dayız. Denize 200 metre mesafede, drone görüntülerini zaten başta izlediniz. Denize 200 metre mesafede 3+1 müstakil girişli köşe konumda güzel bir villanın tanıtımı için geldim. Bahçe gayet geniş arkadaşlar. Burası araç girişimiz. İstenirse araç girişinin üzeri kapatılabilir. Gerçekten çok şık bir villa olmuş. Özellikle içerisi harika. Bu arada fiyatını açıklama kısmına ve yorum kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan da görebiliyorsunuz. Dediğim gibi ön tarafta geniş bir bahçe alanımız var. Köşe konumda olmasının avantajları çok. Gerçekten çok. Çünkü iki taraftan da güneş alıyor. İki taraftan da rahatlıkla oturabiliyorsunuz. Esintisi çok güzel. Denize zaten yürüme mesafesinde. İstenirse duvar biraz daha yükseltilebilir. Tamamen izole bir yaşam seçilebilir. Buraya havuz da yapılabilir aslında ama biraz küçük olabilir diğer havuzlardan. Yani 3 metreye 7 metre gibi bir havuz yapılabilir. Genişliği biraz daha küçük olabilir ama yapılır. Güvenlik kamera kayıt cihazımız takılı, hazır. Giriş benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Engelli bireyleri de düşünülerek giriş rampa şeklinde yapılmış, merdiven olarak yapılmamış. Bu da çok hoş. Gerçekten artık böyle yerleri çok görmeye başladık. Daha önce böyle şeyler yoktu. Buradan yapan müteahhitlerimizi de tebrik ediyorum. Çok şık olmuş. Bu duvarı da yükseltebiliriz. Bitişik nizam bir villa tipi arkadaşlar burası. Toplamda 350 metrekare arsa içerisinde iki tane villamız var. Da görün istedim. Özellikle Hakan kapıyı göster. Aynalı bir kapı dedi. Ben de göstereyim dedim. Gerçekten aynalı güzel bir kapı. Sakin. Yavaş. Yavaş. Işıklar kendi kendine değişiyor. Yani nasıl isterse kendi kafasına göre takılıyor arkadaşlar. Sol tarafta bir, şunu bir beyaza çevireyim. Evet. Lavabomuz var. Hemen girdik. Elimizi yıkamak için gayet ideal, güzel bir lavabomuz var.
Biraz daha ilerlediğinizde burada bir vestiyer yapılmış. Çok şık olmuş arkadaşlar. Üst tarafında da yine bölmeleri mevcut. Bu ışıkları istediğiniz renge ayarlayabiliyorsunuz. Salon mutfağımız Amerikan tipi bir salon mutfak. Gayet geniş bir salon mutfak arkadaşlar. Mutfak şu anda Hakan'ın bulunduğu kısımda. Salon kısmı da komple bu metrekareyi kullanabiliyoruz. Televizyon ünitemiz arka tarafında yine dekoratif böyle bir süsleme yapılmış. Gayet şık olmuş. Öyle göz alıcı desenler yok. O da hoş duruyor. Ve burada bir depo alanı var. Ufak tefek malzemeleri koyabileceğimiz bir depo alanımız mevcut. Burası da iyi düşünülmüş. Şu anda inşaat malzemeleri var. Ve mutfak kısmımız arkadaşlar. Mat beyaz, camlar antrasit gri. Yine mutfak çerçeveleri antrasit gri, granit tercih edilmiş. Suyumuz da akıyor. Gayet güzel olmuş. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı, doğalgaz tesisatımız hazır. Yer, zemin özellikle çok hoşuma gitti. Bahçe zemini de, içerinin zemini de çok çok iyi arkadaşlar. Mutfak dolapları zaten özenle seçilmiş. Işıklandırması dediğim gibi istediğiniz renge ayarlayabiliyorsunuz. Gayet güzel. Şu an kendi kafasına göre değişiyor. Orta mavi oldu, yanlar yeşil. Şimdi mor oldu. Böyle oturup saatlerce hipnotize olarak izleyebileceğiniz bir renk değişimi var. Evet. Orta katta da 3 tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Geniş bir holümüz var arkadaşlar. Orta katta geniş bir alanımız var. Hemen bu tarafa böyle yapay bitkiler konulmuş. Çok şık olmuş bunlar da. İstenirse buraya saksı da konulabilir. Yani bunlar kaldırılıp saksı da konulabilir. Sağ tarafımızda banyo lavabomuz mevcut. Burada çamaşır makinesi için yer yapılmış duşakabin çok şık. Çok şık, güzel bir duşakabin var. Güzel, geniş bir banyo lavabomuz var arkadaşlar. Banyo lavabonun hemen yanında da bir odamız mevcut. Burada bir de balkon var. Balkonu da açalım. Bunu neden terse yapıyorlar onu anlamadım ama. Bak yaklaşır mısın? Her gittiğim evde böyle ama. Şimdi bak bu üst açma olması gerekiyor normalde. İndiriyor. Şimdi buna bastığımızda da çeker misin? Kalkıyor. İlginç bir şey yani. Bunu hiç düzgün yapanı görmedim. İlla ki bir farklılık var bu konuda. Ya da bilmediğim bir konum var. Evet arkadaşlar, buranın balkonu böyle sadece Kapatılmış. Büyük ihtimal orası daha sonra yapılacak. Ondan kapatılmış burası. Güzel geniş bir odamız var. Oda boyutları çok iyi. Yer parke, laminat ama mermer görünümlü laminat. Çok hoş değil mi? Zıpla bakayım. Çok hoş. Bence gayet sıcak. Yanında iki tane daha oda var ama biz burayı en son gösterelim. Burada da yine aynı şekilde oluyor arkadaşlar. Bütün odalar yol cepheli. Bütün odalar yol cepheli. Güzel bir oda. Diğerinden biraz daha küçük. Çocuk odası olarak değerlendirilebilir çünkü batı cepheli daha sıcak olur burası. Çocuklarımız üşümesin. Gayet güzel. Göre takılıyor. Farklı ya. Güzel olmuş ama yani. İstediğiniz rengi ayarlayabiliyorsunuz o ışıkları. Ve onun yanında da arkadaşlar, şimdi onun yanına geçmeden önce kapıları da söyleyelim. Her videoda söylüyoruz. Mat beyaz. Çerçeve biraz daha açık bir tonda gri seçilmiş. O da pencerelerle uyumlu. Ebeveyn odasına girdiğimizde hemen odanın karşısında banyo lavabomuz var. Yine aynı şekilde geniş güzel bir banyo lavabo. Hakan banyoyu çok sevdi özellikle. Geniş bir de odamız var arkadaşlar. Gerçekten geniş. Şimdi burada güvenlik kamera kayıt cihazımız konulmuş. Yani yatak nereye sığar burada? Böyle konulur. Oraya dolap konulur ya da bu tarafa o konulur. O tarafa o konulur. Artık buna siz karar verin. Güzel, kullanışlı bir oda. Gayet şık. Tavan yine aynı şekilde renkler istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. O zaman arkadaşlar alt katta buluşalım ve videoyu alt katta bahçede bitirelim. Evet arkadaşlar, 3+1 köşe konumda mükemmel bir villa izlediniz. Denize 200 metre mesafede yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir mesafede isterseniz havuz yaptırabilirsiniz, kamelya yaptırabilirsiniz. Bahçesi çok geniş, iki tarafı da yol, araç park yeriniz var, otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı doğal gaz tesisatımız var. Saymakla bitmiyor. Gerçekten güzel bir villa. Fiyatını açıklama kısmına yazacağım. Yorum ve beğenilerinizi eksik etmezseniz seviniriz arkadaşlar. Kanalımıza destek olmak için kendinize çok iyi bakın. Mükemmel konuşmaydı.